Evet sayın seyirciler, bugün 14 Şubat Sevgililer Günü, halkın nabzıyla sizlerleyiz. Burada bir hanımefendi var. Hemen sorumuzu yöneltelim. Hanımefendi bakar mısınız?
Oy beni çekmeyin.
Hanımefendi bakar mısınız? Sadece bir soru soracağız. Hanımefendi.
Yok beni çekmeyin. Ayıptır.
Hanımefendi sadece bir soru, bunda bir şey yok.
Ha buyur.
Hanımefendi bugün Sevgililer Günü, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Uy, o nedir? Sevgililer günü nedir? Ay siz ne kadar özensiniz bu gavur işlerine.
Peki öyle diyelim hanımefendi. Peki siz yılda eşinize kaç sefer sürpriz yapıyorsunuz?
Valla ben eşime yılda yılda. Valla ben eşime hiç sürpriz müpriz yapmamışım.
Peki hiç özel yemek yapmıyor musunuz eşinize peki? Özel olarak, ona özel.
Valla biz sabah kalkıyoruz. Çocuklara bakıyoruz. Banyoyu temizliyoruz. Tuvaleti temizliyoruz. Ama biz daha ne yapak? Buzdolabı oradadır. Kendilerine yapsınlar.